I was stressed out.
Hepinize selamlar gençler. Evet gençler, bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz gençler? Bugün sizlerle beraber gençler, görmüş olduğunuz gibi o sırada kulübü göstereyim. Gelmek isteyenler varsa gelebilir. Davet yollayabilirsiniz. Ve gençler I D'yi görüyorsunuz. Kulübün adını da görüyorsunuz şu şekilde. Yıldırım sıfır kırk bir. Yani Çınar'ın eski bir kanalındaki şeyi yaptı Çınar. Yani ben yaptım daha doğrusu. Çınar dedi ki işte benim karakterimin adı Yıldırım olsun. Ben dedim kulübümüzün adı Yıldırım o zaman. Yıldırım benim de PatronNihish olduğum için ve Nihish'in yani Nihish'in fanı olduğum için Nihish Entity sıfır kırk bir olarak geçtiği için ben de Nihish'in sonundaki sıfır kırk biri ekleyerek Yıldırım sıfır kırk bir oluşturdum ve hiç de bu kulüpten çıkmayacağız gençler. Yani bu kulübü kapatmayı düşünmüyoruz yani Yıldırım sıfır kırk bir asla bitmeyecek. Brawl Stars kapansa bile V P N'le gireceğiz ve Yıldırım sıfır kırk bir devam ettireceğiz. Yolculuğumuza devam ettireceğiz yani. Ve gençler o sırada da şöyle bir şey diyeceğim gençler size. Şu anda gençler görmüş olduğunuz gibi Pizza Planet'te Eve'in yeni kostümü satılıyor. Sizce gençler Eve'in yeni kostümünü alayım mı? Yorumlara yazın. Veya da gidip onun yerine Fang'in kostümünü mü alayım? Fan Girl Fang yani. Neydi Türkçe anlamı, bakayım bir hemen. Fang karakteri burada olsa gerek. Fang, Fang Guardian ha, Fang Guardian. Fang Guardian'mış. Onu alabilirim gençler yani yorumlara yazın. Eve'in kostümünü mü alayım, yeni kostümünü, veya da gençler şey mi alayım? Fang Guardian mı yoksa Virüs sekiz bit mi alayım? Yoksa biriktirip Chester karakterini mi açayım yoksa Surge'u mu açayım? Ya da ya da Meeple mı açayım? Yorumlara yazın yani gençler siz bunları. Ve gençler o sırada Çınar yani Savaşçı B S bir dakika önce gençler video paylaştı. Squid Game oynadım diye oynadım diye video paylaştı. Onun da kanalına gidebilirsiniz. Yani istediğiniz kanala gidebilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani o yönde sıkıntımız o yönde sıkıntımız yok. Haberiniz olsun. Ben bugün de bayağı almamışım lan. yediyi almamışım. sekiz almamışım. dokuzu hiç almamışım. Toparlayalım oğlum.
Gençler ama neyse ya da ya boş verin. Gençler o sırada şöyle bir şey diyeceğim. Ben bir soy ağacı kuracağım bu sefer. Cidden bir soy ağacı kuracağım. Soy ağacıma gelmek isteyenler varsa yorumlara yazsın. Gelmek isteyen varsa yorumlara yazsın. Ona göre sadece sadece kafanızı atın yeterli yani. Ama nereden atacağınız o var. Yani Discord'dan atın diyeceğim. Ben Discord'a giremiyorum. Anca V P N'le girebiliyorum. V P N'de bende yok yani. V P N'de bende yok yani. Yani. Telefon numarası, telefon numara, numaraları olan kişiler, yani benim takipçilerimde telefon numaraları olan kişiler bana yani yani soy ağacıma katılmak isteyen kim varsa telefon numaralarını şey yapabilirler. Yazıp yazıp ben onları ekleyeceğim. Sonra da kulüp oluşturacağım, grup oluşturacağım. O kulüp grupta şey yapacağınız, merak etmeyin, numaranız gözükmeyecek o kulüpte. Merak etmeyin, ayarlayacağım ve kulüpte numaranız gözükmeyecek. Yani o zaman gençler sizlerle beraber hemen bir maça geçelim. iki versus iki knockout'a geçelim ilk başta. iki versus iki. Hem gençler benim hem gençler o sırada şuradan en az kupa diye yapalım ve gençler şu kadar karakterimiz kaldı gençler. Bitecek yani. Eevee yapıyorum şu anda.
Doing it for the children. How do you like your eggs?
Eevee yapacağım gençler. Sonra gideceğim şeyi yapacağım ardından. O şekilde o şekilde kasılacağız gençler ve sonra gençler videomuzun tekrardan sonuna geleceğiz her türlü. Ve yanımıza Maple geldi, şansa bak.
And mostly harmless. Kids, follow mommy. Look at this primitive life form. I don't want to say this. I leave everything to the babies.
Maple ne yapıyorsun koçum?
Playtime, kids! You'd better start behaving.
Ben buldum.
Sorry, but you deserve that. I wear the pants in
Ve tekrar oynaya bastık gençler.
Doing it for the children. Oh my, oh my! What a waste of Follow mommy. You're grounded. I can't leave my children. One city is the place to be.
Uy, efsanevi. Totem. Böyle seviyoruz star diyetini. Cici star diyem. Tatlı star diyem. Uy uy uy, yayım şeyine hep bastım. Oy Pam.
Needs to find a host. You're grounded. Mother kids, follow mommy. Oh my, oh my. Mind your language.
Evet gençler, şimdi devam ediyoruz. Yani o sırada biraz susmuş olabilirim. Videoya odak, yani maça odaklandım daha doğrusu diyebilirim.
This isn't a place for my baby.
Zayn diye vurdu. Hayır. Yumurtalarımı öldürdü.
Mother knows best.
Tam bir yüz kupa olduktan sonra gençler salıyorum.
Doing it for the children. Who would hurt a mother?
Ölüyorum.
I'm not mad. I'm physical.
Ya abi iyi cidden canı düşük bir karakter yapmışlar ya.
Zoink. Hadi sik uzaktan vurursun tam oradan. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Orada. Dibinde. Gale öldü. Gale de öldü. Hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Koş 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 koş. Yardır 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 yardır. Zoink. Oy. Tik Baba Pro.
Mind your language. I wear the pants in this family.
Ve gençler hemen hızlı bir şekilde.
You got scratched. Go to the salvage. Wham bam, here comes Pam. Go to the salvage.
Hemen gençler. Şöyle. Aa, buldum.
Şu an Edgar'la devam ediyoruz.
You can't make me.
Hemen gençler.
On the grind.
Hemen gençler ultimle atılacağım. İkisini de. Benimkini çalamayacak. Hayır çalıyor. O benim.
Back on the grind. Don't be salty. Back on the grind. You wanna brawl?
Ya ne brawl? Gel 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 sana brawl'u göstereyim ben. Ne oldu? Kaçma. Doing. Hayır, hayır, hayır. Aldı ya.
YOLO! Woo!
Ah.
Back on the grind. I low-key want to win this game.
Ya hayır ya. Deyince bir yere odaklandım. Özür diliyorum. O sırada son son şeyimiz maçımız olsun bu da.
Back on the grind. Great, now everyone back on the grind. I low-key wanna win this game. You can't make me. I'm lagging. So unfair. Uh, back on the grind.
I could do this if I wanted to. Great, now everyone back on the grind.
Evet gençler, şu anda devam ediyoruz. Kaç kupa olduk şu anda bakalım bir. Fazla fazla kasmışız gençler. Yine. Ve evet gençler, artık videomuzun sonuna gelelim şöyle. Bir sonraki karakteri seçeyim ben.
Rules ain't for
Bu kasmaya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda stratejisini açtık ve şuraya gelip buradan buraya gelirsek gençler şu anda var ya, kaçıncıyız kulüpte, kaçıncı olduk? Yani B S Çınar'a yetişiyoruz gibi bir şey yani. Sonra I Am Legends. Sonra Savaşçı. Sonra Elarkos Y T B. Sonra şu. Ermer dokuz yüz dokuz bin sekiz yüz kırk üçe yetişeceğiz ve yani onun da karakterlerine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi bu şekil karakterleri var. Adamda Mega Mortis var. Şeytan Mortis var yani bayağı kostümü var adamın ya. Neyse o zaman gençler, bir sonraki videoda yani bu videoyu bu videoyu on dokuzda atacağım gençler yani hala diğer video izlenmiş, diğer videonun ilk gösterimi bitmiş olacak gençler, ondan sonra on dokuz gibi de bu video yayınlanacak, yani bugün on dokuz gibi bu video yayınlanacak gençler. Ve altı, altı gün sonra da gençler diğer video yayınlanacak, yani benim diğer videom yayınlanacak. O yayında olacak yani. Bir haftam nasıl geçiyor diye videom yayında olacak yani gençler. O zaman gençler sizleri öpüyorum gençler, Allah'a emanet kalınız. Kulübüme gelmek isteyenler varsa gençler şu an bayağı boşuz görmüş olduğunuz, görmüş olduğunuz gibi.
Bayağı boşuz yani yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz yani yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz yani üç kişi katılabilir gençler yani kulübüme. Gelmek isteyen varsa gelebilir gençler, kapımız açık. Davet ede-, davet edebilir yani davet isteği gönderebilirsiniz, kabul edeceğim. Buna yemin bile edebilirim. Neyse o zaman gençler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere gençler. Allah'a emanet kalınız diyeyim o zaman size gençler ben. Bir dahaki bölümde gençler Pem'i kasacağız. Bir dahaki bölümde Pem'i kasacağız ve ardından şu diğer görmüş olduğunuz karakterleri kasacağız. Hank, Hank'i kasacağız. Ardından Angela, ardından sekiz bit, ardından Miku, ardından Tara ve Grom. İşte diğerlerinin kupalarını yükselteceğiz sonra ne bileyim. Mesela bakın. Şuradan başlayacağız Emz'den. on rütbe yapacağım Emz'i, salacağım. Ee, sonra Nita'yı on rütbe yapacağım, salacağım. Sonra sonra şeyi on rütbe yapacağım, salacağım. Dynamite'ı. O şekilde o şekilde hepsini on rütbe yapacağım. Ve ardından bitireceğim gençler yani. Bayağı kupayı kasmış olacağız. Gençler o zaman gençler sağda solda yani bundan önceki videomu izlemeyi unutmayınız. Bundan önceki videomu izlemeyi sakın ve sakın unutmayınız. Ve gençler short videolarımı da izlemeyi unutmayınız. Tekrardan short videolarına başlıyoruz. Tam gaz devam edeceğim short videolarına, videolara. Skibidi tuvaleti gelirse Skibidi tuvalete de devam edeceğiz. Yani şu an gelmiyor ama büyük bir ihtimalle bu gecenin ikisi yani onun on yani on on bir gibi gelebilir yani gençler. Yani ya bugün gelebilir, bugün çıkabilir. Skibidi Tuvalet sezon yirmi beş çıkabilir. Artık sezon yirmi beş bir çıksın artık. Sezon bölümü artık bir çıksın. İzleyelim, tepki verelim. Teori videosunu çekelim. Bakalım ne olacak? Sen T V Man'i görebilecek miyiz yani? Diğer adıyla kader bekçisini görebilecek miyiz yani? Kader bekçisini görebilecek miyiz yani? Upgrade the, upgraded halini mi göreceğiz yoksa upgrade almadan önceki halini mi göreceğiz yani bilmiyorum. Veya da gençler G-Man'i görebilecek miyiz? Veya da Titan Speakerman'ı veya da Titan Kameraman'ı veya da gençler başka mesela mesela gençler bir arkadaş demiş ki şeye neydi o Yukruba demiş ki Yukruba demiş ki gençler T V Man'lerin bir karlı yerinin orada bir yerde Computer Man gözüküyor demiş yani. Yani bildiğiniz Computer Man gözüküyor demiş yani adama. Yani ben baktım bölüm ama göremiyorum Computer Man. Yani size öyle diyeyim yani gençler. Baktım bölüme kaç kere izledim ama Computer Man falan göremedim. Neyse o zaman gençler. Daha fazla lafı uzatmayalım. Allah'a emanet kalınız. Hoşça kalınız. Bye bye.